Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle Story Mode'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün de DORUK Gaming kanalına hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi en son Drop-in iksiri denilen yerde kalmışız. Oradan devam edeceğiz. Durun arkadaşlar. Ha. Bakın arkadaşlar, burada bir şeyler falan yapıyordu. Bak, malzemeleri değiştirin ve komşunun kazanının içine düşmesini sağlayın. Al sana. Aha. Arkadaşlar, bir şey anlamıyorum. Buna niye elime atınca hiçbir şey olmuyor? Bir daha deneyeyim. Çok kısa yakaladı. Yeşil iksiri bu. Şu arkadan geleyim çünkü buraya gelirse mahvolurum. Dikkatli. Çok iyi. Yeşil iksir şuradaydı. Kırmızı iksir bu. Gri geliyor. Petrol bulmak. Arkadaşlar, onun havuzunun bir kenarında bir şey görmüştüm. Böyle şişeye benzer bir şey. Sanki şurada. Orada bir şey var. Acaba aradığım şey o mu? Bakalım. Evet, buymuş. Testere bu. Testere kesinlikle Bay Branson'ın evindedir. Şuraya gidelim. Çünkü onda çok malzeme var. Al. Takıldım buraya. Şuraya geçelim. Aynen, testere burada. Ne? İksir değiştir. Tamam. Arkadan hızlıca olmam gerek. Tamam, görmedi. Sessiz olmam gerek. Şu testereyi elime alayım. Dikkatlice.
Herhalde bunu keseceğim. Bunu. Oh, atamadım. Allah! Tam koyacaktım, zaman bitti. Neyse ama tamam, öğrendik arkadaşlar. Böyle hızlı hızlı yapacağız. Bay Branson'ın evindeki testere hala duruyor mu? Ha, tamam. Bir. Şu şeyi tutturmak çok gıcık. Görmedi. Tamam, hızlıca olmalıyım. Hızlı hızlı. Dikkatlice olayım çünkü şu kamera çok gıcık. Heh, tamam. O gelmeden önce kırmızı iksir bu. İksir değiştir. Ama hangisi? Hangisinden dökeceğim? Bundan mı, bundan mı? Arkadaşlar, sanırım ben önce yeşili, kırmızıyı deneyeceğim. Bana olur gibi geliyor. Sessiz olalım. Çünkü buraya bakarsam mahvolurum. Ne? Niye olmadı? Neden olmadı ki? Anlamıyorum. İşe yarayacağını düşünmüştüm. Nasıl ya? Niye olmadı ki? İnanamıyorum. İşe yarayacağını düşünmüştüm.
Hızlıca her şeyi yapayım. Ya şu şey gıcık. Hızlı olmalıyım. Tamam, şimdi o tarafa. Bu tarafta. Hızlıca ol, hızlı olmalıyım. Hızlıca. 3, 2, 1. Şurada mı? İksir değiştir. Değiştir diyor ama hangisi? İşte bu çok gıcık. Umarım buraya bakmaz çünkü bakarsam mahvolurum. Sessiz. Ha, oldu galiba. Tamam. Bakalım ne olacak. Aa, oraya petrol döktük ya. Düşüyor. Kazana düştü. Lanetli. Sanki böyle çok kızıyor. Acısını çekti. Çok iyi. Bakalım sıradaki ne? Aa, bir halka. Aa, bu sefer bu paspasla uçacak mıyız? Ne yapacağız? Ha, başlangıç. Sağlığı kaybetmek için topla. Sanmak için altın yüzüklerin içinden geç. Tamam. Ay. Ay. Tamam. İyi iyi. Eyvah, çok yavaşladım. Iskaladım.
Allah. Demek ki böyle çarpmayacakmışım. Dikkatlice. Şimdi. Hı? Allah. Az kalsın çarpıyordum. Tamam. Kaldı 4, kaldı 3, kaldı 2. Çok yavaşladım. O tarafa fazla gitmiyorum. Hadi. 4 canım kaldı. Ve bir halka kaldı. Hadi. Hızlıca. Evet. Evet be. Yüzükleri aldık. Ne oluyor? İşte bu. Yine kazandık. Yine kazandık. Hadi sıradaki bölüme. Hı? Ha? O kutunun içinde ne var? Bir şey koydu ona. Anneyi canlandırmak mı? Yer çekimi tabancası bulun. Yer çekimi tabancası. Bir saniye. Acaba o düşündüğüm tabanca mı? Şu bal kabaklarına görünmemem gerekiyor. Çünkü bakıyorlarsa mahvolurum. Kristal bulmak. Ne kristali? Kristal. Her yerde olabilir. Bir çıkıp bir girelim. Aa, buraya yine kilit vurmuş. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Aa. Ya. Şu Bu kameraları hiç sevmemeye başlıyorum. Şu ağaç evine bakalım. Orada bir şey var mı? Kristal burada da değil. Bir şey görmüş gibiydim de. Bunlar açılmıyor. Bunda da bir şey yok. Böyle bakalım. Böyle bile mi bakabiliyorum? Ama haksızlık bu. Ha, anahtar. Bu buranın anahtarı işte. Şunun içine hurdaya ihtiyacım var. Hurda mı? Bir ipucu alayım. Kao dükkanına yakın bir yerde. Kao'nun dükkanına yakın bir yerde. Ya hayır, süre bitti. Tamam. Ama öğrendim. Kao'nun dükkanının etrafında dedi. Artık bir tabancası bulun. Tamam, görmediler. Hızlıca. Gerçekten tabancası dediği bu. Kristal bu. Ya yine mi sen? Al. Kaç kaç. Ha, kristal.
Hello.
İşte. Gravit kumu. Burada bulmak.
Hello.
Burada.
Bu oyun vallahi. Oyun mu bozuldu? Kapı niye açılmıyor? Acaba burada olabilir mi? Böyle de hiçbir yere giremiyorum. Ne? Anahtar. Neden onun içinde mumyaya benzer bir şey var? Yine sürekli. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde devam ederiz. Arkadaşlar, bir sonraki bölüm devam edeceğiz. Ve eğer burada böyle bu serilerin devamının gelmelerini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.